Karizma vallahi işte idare ediyor.
Nerede yaşıyoruz, ne yapıyoruz?
Vallahi depremden kaçtık, buraya geldik.
Nereden kaçtınız?
Antep'ten yedik.
Gaziantep'ten.
Buraya geldik.
Peki abi, İBB seçiminde oyunuzu kime kullanacaksınız?
Vallahi ben inat olarak, Tayyip'e inat olarak Ekrem'e vereceğim.
Niye inat?
Ya Ya ne hikaye bunlar, ne lideri bilmem, ondan bir hoşaf olmaz ya.
Dünya lideri diyorlar.
Ne lideri ya? Hikaye onlar.
Niye Putin karşılıyor, belgesel yapıyor, hediye veriyor.
Hikaye onlar, hikaye. Ancak milletin önüne çay atıyor, itin önüne attığı gibi çay getirdim. Sanki millet çay içmiyor ya. Arabanın önünde çay getirdim. Bilmem ne.
%53 almış onlar hemen efendim. <clears throat> Demek ki millet çay atmayı seviyor.
Ben sana söyleyeyim mi? Bu tarih çaldı. Ben sana bu kadar söyleyeyim.
Neye güvenerek söylüyorsun?
Ben çünkü rakibi Kılıçdaroğlu Tayyip'in adamı. 9 seçimi kaybetmiş, tamam mı?
13.
Saçmalık.
13.
13 neyse kaybetmiş. CHP de manyağın teki. Göster Ekrem İmamoğlu'nu. Esas rakibi İmamoğlu. Çıkarıyor Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu da Tayyip'in adamı.
Bilerek mi yaptılar diyor.
Tabii. Tayyip diyor ki sen benim gazoz ağacımsın diyor Kılıçdaroğlu'na. CHP'nin başından ayrılma. Sen orada tabii Tayyip'in gazoz ağacı.
Gazoz ağacı.
Ben diyor her seçimde sana alayım. Sen benim adamım ol. Millete çaktırma.
Gazoz ağacı.
Tabii canım.
Aramızda indiren yapar diyor.
Çaktırma, çaktırma diyor Tayyip.
İdare et işi.
İşini biliyor. Kılıçdaroğlu da zaten şeref olsa Kılıçdaroğlu da o şeyi bırakır gider. Onda da şeref yok yani.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım. Kılıçdaroğlu'nda şeref yok. 9 seçimi kaybetmiş. O koltuğa da yapışmış. Tayyip de yapışmış. Yani
Tayyip kazanıyor. Ona bir şey diyemezsin.
ya Tayyip kazanıyor da dalavereyle kazanıyor.
Herhalde kazanıyor o.
Dalavereyle, hep dalavere.
Muhalefet sahip çıksın efendim. Islak mazbatayı alsın.
Ya karşısında da muhalefet yok.
Ne yapacak? Çaldırmayacak.
Muhalefet yok.
Oyuna sahip çıkmıyorsa ülkeye nasıl sahip çıkacak?
Muhalefet yok ki, rakibi yok. Rakibi yok. Bak bu belediye seçimini Ekrem gene alacak. Ben sana söyleyeyim.
Daha geleceğim ona.
Alacak.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Yerlerde sürünüyor.
Uçuyoruz diyenler var.
Uçur hikaye onlar.
Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA.
Hikaye, hikaye, hikaye. Uzaya mı uçuyorlar? Bunlar nereye uçuyorlar?
Tabii çift şeritli yol yaptılar.
Ne yaptılar?
Çift şeritli yol yaptık desek inanır diye bir bakan.
Ya hikaye onların hepsi hikaye. AKP demek yalan makinası. Yani yaptıysan sen 85 milyonun parasıyla yapıyorsun.
21 yıllık yönetiminde memnun musunuz değil mi hükümetin?
Ben 20 yıldır bu Tayyip başta bir gün oy vermedim. Erbakan'ın çırağıydı bu.
Evet.
Erbakan'ın çırağıydı. Erbakan toplantı yaparmış. Bu da Tayyip de pencereden kaçar gidermiş.
Peki Büyükşehir'de oyu kime vereceksiniz siz?
Bu kadar. Ekrem.
Ekrem. Diğer Tamam.
Tayyip'e karşı inat Ekrem.
AK Parti İstanbul ve Ankara'yı kazanmak için direnirken CHP'de kaybetmemek için. Günün sonunda kim gülecek? İki şehirde kim alacak?
Vay, iki şehirde %90 CHP alır.
Kazanır diyorsun.
CHP alır.
1 Nisan'da görüşeceğiz yine.
Ha, görüşeceğiz.
Teşekkür ederim.
CHP alır, CHP alır. Çünkü dalavereyle dolu bilin mi? Tayyip'e güvenen.